Medya Trend Fuarcılık tarafından organize edilen tarım fuarı düzenlenen törenle açıldı.
Açıyoruz Adıyaman'ımıza, işçilerimize, çiftçilerimize hayırlı uğurlu olsun.
Açılış törenine Adıyaman Belediye Başkanı Avukat Abdurrahman Tutdere, Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Keleş, Tarım ve Orman İl Müdürü Abdülkadir Akkan, AK Parti İl Başkanı Faruk Bülent Kaplan, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Muhammed Fatih Olgun, ASO Başkanı Mehmet Torunoğlu, Tohum Yetiştiricileri Alt Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Miktat Olgun, Ticaret Borsası Başkanı Mahmut Fırat, ASO Meclis Başkanı Gani Bereket, MÜSİAD Adıyaman Şube Başkanı Abdülkadir Kurt, Esnaf Odası Başkanı Ziya Dorunay, AK Parti Besni İlçe Başkanı Ömer Ertürk, basın mensupları ve davetliler katıldı. Yapılan açılış sonrası katılımcılar standları ziyaret ederek ürünler hakkında bilgi alarak fuarda yer alan firmalara kolaylıklar diledi. Ziyaretler sonrası yapılan açıklamalarda Adıyaman'ın deprem sonrası gelişimi için bu tür tanıtımların önemli olduğu vurgusu yapıldı.
Bu tarım fuarını şimdi biraz önce açılışını yaptık. Arkadaşlarla geziyoruz. Yani hem böyle katılım anlamında hem yerelden katılım hem esnaf katılım anlamında çok güzel. Tabii ki ticari faaliyetimizin artması, Adıyaman'ımızın ürünlerinin tanıtımının yapılması açısından böyle fuarlar çok önemli. Biz biraz önce işte Kahta'da kadın kooperatifi ürünlerini gördük. Besni kadın kooperatifi ürünlerini gördük. Tabii bu da ayrı bir bizim için mutluluk verici. Bu fuarlar bunun tanıtımı açısından çok güzel bir imkan, fırsat oluyor. Bu manada hem düzenleyen Medya Trend firmamıza teşekkür ediyorum. Emeği geçen ticaret odamıza, MÜSİAD'a ve diğer kuruluşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Fuarın canlılığı bizlerde de bir ayrı heyecan uyandırdı. Yaklaşık 3 yıldır tahmin ediyorum herhalde bu fuar düzenlenemedi. Çok güzel bir organizasyon olmuş. Şehrimizin psikolojik olarak da buna ihtiyacı vardı. Bugün burada gerçekten çok ciddi bir karabalığın olması bizleri moralen düzeltti. Sanayiciler olarak da burada arkadaşlarımızın özellikle Adıyaman'da üretim yapanların buralarda olması umut verici.
Şimdi tabii ki 1-4 Mayıs tarihleri arasında açık olacak olan bu fuar ilimiz için çok çok önemli. İlimiz tarımı için önemli. İlimiz hayvancılığı için çok önemli. Bakanlığımız son artık tarımsal teknolojilerin gelişmesiyle beraber tarımda inovasyonun, tarımda mekanizasyonun, teknolojinin gelişmesiyle alakalı tarımsal faaliyetlerin entegre edilmesi noktasında ciddi şekilde desteklemeler yapıyor. Bu kamuoyuyla da paylaşılıyor. Herkesin malumudur. Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde birçok tarımsal destekleme faaliyetlerimiz var. Sayın Bakanımız da bu noktada yeni üretim modelimizin de lansmanını yaparak artık tarımın planlanması, üretimin planlanması noktasında ciddi şekilde adımlar atıldı.
Bu fuarlar teknolojilerin halkın ayağına gelmesi, burada yerelde yerinde görülmesi, tarımsal faaliyetlerin artık teknolojiyle entegre edilerek yeni faaliyet alanlarının açılması noktasında gösterge alanları.
İkinci tarım fuarımızın şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Tabii tarım deyince Adıyaman'da aklımıza Türkiye'de en çok üretilen birinci sırada badem, üçüncü sırada tut, keza altıncı sırada Türkiye'de en çok nar üretiminin olduğu şehir. Tabii bu üretimi arttırmak için bizim özellikle üniversite olarak tarım teknolojilerinden faydalanmamız gerekiyor. Bahçe bitkileri bölümünü Ziraat Fakültesinde açmak için biz Yükseköğretim Kurumu'na başvurduk. Bunları yapmamız gerekiyor. Sulama teknolojileriyle ilgili çiftçilerimizi bilinçlendirmemiz gerekiyor.
Adıyaman ili tarımın başkentidir. Ben bunu bir ziraat mühendisi, ziraat yüksek mühendisi olarak, bir bu işin ticaretini yapan bir siyasetçi olarak konuşuyorum. Tabii tarım Adıyaman'da sadece badem, hurma, tütün değil, Adıyaman yerli ve milli tohumculuğun da başkenti olan bir ildir.
Tarım Fuarı 1-4 Mayıs tarihleri arasında ziyaretçilerine hizmet vermeye devam edecek.